Muğla Gazeteciler Cemiyeti kahvaltıda buluştu. Geçtiğimiz günlerde yapılan genel kurulun ardından güven tazeleyen Muğla Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Süleyman Akbulut ve yönetimi, Muğla'da görev yapan basın mensuplarının katılımıyla dayanışma kahvaltısı düzenledi. Süpüroğlu Restoran'da yapılan programa, Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal, Yatağan Belediye Başkanı Mesut Günay, İletişim Başkanlığı Muğla Bölge Müdürü Ahmet Uzun, Basın İlan Kurumu Muğla Şube Başkanı Muharrem Mermertaş, Muğla Yiyecek Maddeleri Yapanlar ve Satanlar Esnaf Odası Başkanı Güven Akarken, Dernekler İl Müdürü Murat Kamal, kurumların basın birimi çalışanları ve Muğla genelinde görev yapan basın mensupları katıldı. Öte yandan Başkan Akbulut, kahvaltı organizasyonuna katkı sunan Polgün Waterpark CEO'su İbrahim Güngör'e teşekkür plaketi takdim etti. Samimi bir ortamda geçen dayanışma kahvaltısı programı toplu fotoğraf çekimiyle son buldu. Bir arada olmaktan mutlu olduklarını ifade eden Muğla Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Süleyman Akbulut, "Bugün yaptığımız bu dayanışma kahvaltısıyla Milas'tan Fethiye'ye, Marmaris'ten Bodrum'a kadar herkesin bir araya gelmesini istedik," diyen Başkan Akbulut sözlerine şöyle devam etti.
Böyle bir etkinlik yapma gereği duydu Sayın Süleyman Akbulut ve Yönetim Kurulu üyeleri. Sizin varlığınız da bizlere daha da güç verdi. Şimdi bu kahvaltı ile ilgili duygu ve düşünce almak üzere Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Sayın Süleyman Akbulut'a sözü devrediyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Öncelikle iyi hafta sonları diliyorum hepinize. Cüneyt herkesi saydı ama bu protokol konuşmasının dışına ister istemez çıkamıyoruz. Çok kıymetli Menteşe Belediye Başkanım, çok yakın sevgili dostum Yatağan Belediye Başkanım, Esnaf Odası Başkanım, yine paydaşımız olan çok kıymetli kurumlarımız, İletişim Bölge Müdürlüğümüz, Basın İlan Kurumu Müdürlüğümüz, Dernekler İl Müdürlüğümüz, kendi il müdürleri ve çok kıymetli temsilcileri, çalışanları burada. Yine çok yakında emekli olmaya hazırladığımız sevgili Baki abimiz, Valilik Özel Kalem Müdürümüz ama aynı zamanda da Denetim Kurulu Başkanımız. Bundan sonra aktif olarak bizlerle beraber çalışacak. Tüm ilçelerimizden gelen çok kıymetli arkadaşlarım, yine üniversite temsilcilerimiz de burada. Herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Sizlerle bir arada olmak çok güzel. Çünkü biz bunu tören havasından uzak tuttuğumuz için bugün bir ses düzeni veya bir protokol konuşması ya da bir mikrofon ortamı yaratmadık. Hafta sonunu hep birlikte, ailemizle birlikte geçirelim istedik. Cüneyt'in de söylediği gibi yaklaşık 21 aya yakın bir zaman süresince bir genel kurul gerçekleştirdik. Çok olgun bir ortamda, geçtiğimiz dönemlere nazaran çok olgun bir ortamda ve yine sizlerin teveccühleriyle gerçekleştirdiğimiz, bizlere güvenerek yönetim kurulumuzu göreve getirdiğiniz bir ortamı tesis ettik. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Bu teşekkürü de bugün bu yaptığımız bir dayanışma kahvaltısıyla herkes bir hasret gidersin. Yatağan'dan, Milas'tan, Bodrum'dan, Fethiye'sine kadar, Kavaklıdere'sine kadar tüm üye yapımızda herkes bir araya gelsin istedik. Bu tür organizasyonlarımızı imkanlarımız el verdiği ölçüde Hava şartları el verdiği ölçüde veya işte kışın etkinliklerimizle yine hep beraber olmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz Muğla Gazeteciler Cemiyeti Muğla ilinin en köklü basın meslek kuruluşudur. Bir oluşum değildir, köklü bir çınardır. Bu çınarı da 7'den 70'e üye yapısıyla yaşatmaya devam edeceğiz. Ben katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yönetim kuruluma, destek veren Cüneyt arkadaşıma bu konuda benimle beraber omuz omuza görev yaptığı için ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Tüm katılımcı değerli kurum müdürlerimize, belediye başkanlarımıza, oda başkanımıza, her birine ve siz kıymetli yol arkadaşlarım, üyelerimize, Muğla Gazeteciler Cemiyeti üyelerine çok teşekkür ediyorum. Hepinize sonsuz sevgi ve saygıyla sunuyorum. Ve diyorum ki iyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Hoş geldiniz tekrar.
Sayın Başkan'ı göndermiyoruz. Bugün çok değerli bir konuğumuz da var aramızda. <clears throat> Muğla iş dünyasına adını altın harflerle yazdırmış bir konuğumuz aynı zamanda. Muğla Spor Kulübü'nde de başkan vekili göreviyle şampiyon yaptı. Öncelikle onu da kutluyoruz. Ama aynı zamanda firmasıyla da uluslararası ticaret anlamında da Muğla'nın adını tüm dünyaya duyuran bir isim. Polgün Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Güngör aramızda, bir alkış ona rica ediyoruz. İbrahim Bey'i buraya davet ediyoruz. Etkinliğimize katılımınızdan dolayı Sayın Başkanımız kendisine bir plaket takdimde bulunacak.
Sporda, kültürde, sanatsal tüm aktivitelerde Folgün'ü görmek mümkün. Bugün de kendilerinin bize yaklaşımları çok kıymetliydi. Ben de günün anısına kendisine bir plaket takdim etmek istiyorum sizler adına. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Başkanım, böyle bakabilir miyiz bu tarafa doğru?
Bunu tüm Folgün ailesi adına size takdim ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.